Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Yeşil Mutfağa. Sizlere yer fıstığından ezme nasıl yapılır onu göstereceğim. Ve tepsiye yedi yüz elli gram fıstıkları döküyorum. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırına koydum. Kavruldular yirmi dakika, ondan sonra çıkardım. Bezin arasına aldım. Kabukları sıyrılması için, soymak için tezgaha elimi sürüyorum bezimle ve hepsinin de ayrılmasına gerek yoktur soyulmasına. Rondoya koydum. Rondodan çekiyorum. İyice övüttükten övütmesini bekliyorum. Evet, kıvamını ayarlamaya çalışıyorum. Tekrar karıştırıyorum. Fıstıklar yağını vermesini bekliyorum. Fıstıklar kendi yağını verince kıvamı bulmuş olacak. Tekrar çekiyorum. Evet, şimdi ayçiçek yağı koyuyorum. dört yemek kaşığı. Siz isterseniz fındık yağı da koyabilirsiniz. Evet, rondomu kapatıyorum. Tekrar karışmasını sağlıyorum. iki yemek kaşığı da bal ekliyorum. Evet, şeker koymuyorum. Siz isterseniz şeker koyun. Çünkü şeker koysam daha bile sıkı olur. Donar. Balıyla çok güzel oluyor. Kıvamı da tadı da arkadaşlar. Ben bal katmanızı tavsiye ederim. Evet, karıştırıyorum. Şimdi tam kıvamı bulduk. Evet, kıvamı çok güzel oldu. Ve ekmeğe sürülür şekilde. Kahvaltıda çok güzel oluyor. Diğer hazırlar daha böyle bir yanık, kavruk ama bu öyle değil. Bu çok hafif. Tadını ben çok seviyorum. Ben tavsiye ederim denemenizi.
Eğer beğendiyseniz bu ölçülerle yapın arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Ve beğenip de yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Ben kavanozlara yerleştiriyorum. Kardeşler bir araya gelecek bayramda. Onlar yer afiyetle. Evet, ikiye böldüm onu da burada şimdi yenilir. Rengi de çok güzel oldu. Hazırdan çok güzel rengi. O daha böyle koyu mat oluyor onların rengi. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz şimdiden afiyet olsun. Beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, destek çıkmayı bana. Ben teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Evet, kapağını kapatıyorum. Buzdolabında muhafaza edeceğim.